Tabii altı Şubat asrın felaketini çok derinden bizler yaşadık ve e, kıyametin koptuğu günde altı Şubat ve e, inanılmaz şekilde çok etkilendik. Ben Piazza'nın oradaydı benim eski iş yerim. Tam depremin tam e, ana e, şeyindeydik biz ve benim çok kayıplarım oldu. Hem maddi hem manevi. E, evlerim gitti, dükkanım gitti ve çalışanlarım, yani mal mülk değil ama dört tane çalışan kaybım oldu. Onlar bizi çok derinden üzdü. İki yıl e, olmasına rağmen halen acıları içimizde, toparlanamadık. Ruhen toparlanamadık, moral olarak. Yani toparlan e, iş açısından toparlanıyoruz çok şükür. İnsanların bizlere e, talep doğrultusunda tekrar ayağa kalktık bizler. Yani bir nebze olsun e, onlara da moral motive oldu. Bizler için de çalışarak o e, psikolojimizi atmak zorundaydık ve çok şükür tekrar ayağa kalktık. Çalışanlarımı hepsini bir araya topladım. Mesleğimize e, devam ettik. Kendi ayakları üzerinde durmak çok güzeldir. Bütün gençlerimize ve ev hanımlarına veya e, çalışan bayanlarımızın istikrarlı ve azimli olmaları gerek. Çünkü yani e, boş oturmakla olmuyor. Bir şeylerin çabası içinde olmamız lazım. E, depremden önce çok güzel gelin sayılarımız vardı. Ama malum depremden sonra bayağı bir e, kayıplarımız oldu Maraş nüfusunda ve evlenmeler çok aza düştü. Neden? O da e, çünkü herkes yakınını kaybetti, e, aileden birini kaybetti. O yas içinde sanırım gençlerimizin biraz daha e, moral ve motivesi düşerek geri plana, inşallah eski günlerimize dönüşeceğiz, geri geleceğiz inşallah. Güzel günler bizleri bekliyor inşallah.
Ya tabii depremden hepimiz oldukça fazlasıyla etkilendik. Ee, tabii hayat devam ettiği için hepimiz toparlanmaya hep birlikte çalışıyoruz. Songül Hanım da e, sağ olsun oldukça enerjik ve pozitif bir insan olduğu için, müşteri memnuniyetine de çok önem verdiği için biz Songül Hanım'ı tercih ediyoruz.
altı Şubat depreminde çok zor günler geçirdik ama Songül Hanım'ın e, azim ve yetenekleri sayesinde burayı tercih ettik. İşlerinden gayet memnunuz.